Ya.
Tamam dur şöyle koyalım mı?
O hep bozuyor. O hep bozuyor anne.
Yap bakalım.
Sen hep bozuyorsun ama.
Hadi yap bakayım.
Sen bozuyorsun. Bak. Dersim. Bak. Bakın.
Hı hı.
Aslan da bu ya. Aslan da bu ya.
Evet.
Aslan bu ya. Bu büyük değil, bu küçük. Bu da büyük.
Sonra ne yapacağım?
Ay. Buna. Ben bunu açacağım. Bu kadın. Bana. Bak oldu. Oldu mu? Oldu mu anne?
Hı hı.
Sonra bu.
Şimdi emin misin?
Özür dilerim. Bakmayayım, bakmayayım. Bakmayalım anne.
Şu şempanzenin kenarı nerede?
Ben dedim mi?
Şurada değil mi? O zaman şöyle mi yapacağız?
Evet oldu. Yok yok. Hemen demiştim. Veriyor.
Şimdi
Şimdi doğru. Mamamın papası yok.
tamam, burada ne var?
Burada da lava.
Burada ne var?
Burada da lava.
Nasıl yapacaksın o zaman? Al bakayım. Böyle mi?
Evet. Böyle.
Buraya ne koyacağım? Burada ne var?
Ben bunu takalım.
Hı. Hı.
Bak oldu.
Oo, aferin bu.
Bu da tiki. Bak demiştim tikini.
Hı.
Bak.
Bakayım.
Aferin
Hmm.
Hayır vurma vurma.
sana.
Yo, bozmayacağım, bozmayacağım.
Sen ne güzel yapıyorsun ya.